Merhaba ve bu eğitime hoş geldiniz. Bu videoda size adım adım akıllı saatinizi telefonunuza nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle, akıllı saatinizin hangi uygulamayı kullandığını kontrol etmemiz gerekiyor. Çoğu akıllı saat, düzgün çalışabilmesi için belirli bir uygulamaya ihtiyaç duyar. Doğru uygulamayı bulmak için, akıllı saatinizde bir Q R kodu olup olmadığını kontrol edin. Ana ekranda, ayarlar menüsünde veya hakkında ya da uygulama bölümünde küçük bir simge olarak görünebilir. Eğer Q R kodu doğrudan saatte göremiyorsanız, kullanım kılavuzunu veya kutuyu kontrol edin. Çoğu zaman kod orada basılıdır ve tarattığınızda sizi doğru uygulamaya yönlendirir. Şimdi telefonunuzun Bluetooth'unun açık olduğundan emin olun. Daha sonra akıllı saatinizin uygulama simgesine basılı tutun. Uygulama bilgisi seçeneğini seçin, ardından izinler bölümüne gidin ve konum ile depolama iznini açın. Uygulamanın galeriden saatinize fotoğraf göndermesi için gereklidir. Uygulamayı açın ve akıllı saatinizi arayın. Uygulama yakındaki cihazları tarayacaktır. Saatiniz göründüğünde üzerine dokunun ve bağlanın. Eğer listede çıkmazsa, başka bir telefona bağlı olmadığından emin olun. Bağlıysa önce bağlantıyı kesin. Ayrıca fabrika ayarlarına sıfırlamayı deneyip tekrar bağlanabilirsiniz. Uygulamada bildirimler, mesajlar veya benzeri bir bölüm bulun. Buradan, akıllı saatinizde bildirim almak istediğiniz uygulamaları etkinleştirin. Bazı durumlarda, seçtiğinizde bir izin penceresi açılır ve akıllı saatinizin kullandığı yardımcı uygulamayı seçmeniz istenir. Bildirimlere izin vermek içindir. Benim durumumda, özel bir uygulama olan FitPro kullanıyorum, ancak sizde saat modeline göre farklı olabilir. Eğer özel bir duvar kağıdı ayarlamak istiyorsanız, uygulamada kadran pazarı, duvar kağıdı veya diyal seçeneğini bulun. Buradan özel resim seçeneğini seçin. Ardından galeriniz açılır, istediğiniz resmi seçin ve gerekli ayarları yapın. Daha sonra yükle seçeneğini seçin ve işlemin tamamlanmasını bekleyin. Bunu yaparken, saatinizin pilinin tamamen dolu olmasını tavsiye ederim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, abone olmanızı ve yorum bırakmanızı çok isterim. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.